Merhaba arkadaşlar, ben Musab Eymen Temel. Bugün sizlerle e, Gaziantep'in lezzetli yemeklerinden biri olan simit kebabı yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Yarım kilo kıyma, iki diş sarımsak, iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı karabiber ve iki çay bardağı simit. Şimdi yapılışına geçelim. Bir bardak ılık suyu simitimizin içine döküp şişene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, simidimiz şişmiş, tane tane olmuş böyle. Evet arkadaşlar, şimdi simidimizi alıp büyük bir kaba koyacağız. Üzerine malzemelerimizi ekleyeceğiz. Malzemelerimizi kaba eklemeye devam ediyoruz. Tuzumuz. Şimdi yoğuralım. Evet, yoğrulma işlemimiz bitti. Şimdi çöp şişimizi takacağız. Evet. Böyle.
Tepsimizde. Çöp şişe saplama işlemimiz tamamlandı. iki yüz derece ısıtılan e, fırınımızı içine koyup yarım saat pişireceğiz. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.